Yeni bir Birlikte Satalım videosunda karşınızdayım. Bugünkü konumuz bebek bezi. Amazon'da birlikte bebek bezi satalım. Peki bebek bezleri Amazon'da ne kadar çok satıyor? Popüler bir kategori mi? Ee, burada nasıl rekabet edebiliriz? Ee, Prima gibi, Huggies gibi çok büyük firmaların olduğu bir platformda e, gerçekten de mantıklı bir ticaret, yapabil- ticaret yapabilir miyiz? Bunu anlamaya çalışacağız. Ee, ilk olarak Amazon'da e, diapers, yani bebek bezi anlamına gelen diapers diye arattığımız zaman şu an ekranda görüyorsunuz. E, birçok marka, dediğim gibi Pampers, Prima, e, Huggies, bunlar karşımıza çıkıyor. Bunlar zaten e, bir numaralı, yani en çok Amerika'da tercih edilen bebek bezlerinin başında geliyor. Şimdi bebek bezi gibi, diş macunu gibi ya da e, insanların gündelik hayatta kullandığı e, ve popüler markalara sahip birçok üründe olduğu gibi insanlar bu ürünleri markalarıyla arattırıp satın alıyorlar. Dolayısıyla e, sizin işte bebek bezi gibi, diş macunu gibi kategorilerde kendi markanızı satmanız hayli güçtür Amazon'da. Fakat burada stratejik bazı kurallar var. Örnek veriyorum. Şimdi yeni doğan bir bebek. Yeni doğan bebeğe birçok ebeveyn her zaman bilindik bir markayı, yani e, Prima'yı, Huggies'i kullanıyor. Çok e, maceraya girmek istemiyor ve oradaki maliyeti düşünmüyor. Evet, Prima çok pahalı, Huggies çok pahalı ama e, önemsemiyor bebek sahipleri. Çünkü yeni doğmuş bebeği, onun e, poposu e, çok önemli onlar için ve asla ucuz, kötü, ismi bilinmedik bir markanın, markanın riskine girmek istemiyor. Her ne kadar bazı markalar, yani Huggies ve Prima'nın dışındaki markalar e, aslında tamamına kötü diyemeyiz. İlla ki mutlaka onlar kadar kaliteli e, farklı markalar mutlaka vardır. Ama insanlar bunun riskine girmek istemiyor. Dolayısıyla biz yeni doğan bebek bezlerinden eğer bebek bezi satacaksak uzak durmamız gerekiyor. Ne yapacağız? Ee, daha çok dört numara, beş numara, yani çocuk artık iki yaşına geldikten sonra, bir buçuk iki yaşına geldikten sonra bunu ebeveynler çok iyi bilirler. Artık maliyetleri düşürmek için, yani çünkü çok fazla bez tüketiliyor ve büyük markalar çok büyük maliyetlere yol açıyor. Maliyetleri düşürmek için diğer markaları yavaş yavaş denemeye başlarlar. Türkiye'de öyledir. Yani Can Bebeği denerler ya da işte e, şu an ismini hatırlamadığım birçok markayı denerler. E, memnun kalan olur, kalmayan olur. E, bütçesi müsait olan yine Prima'ya, Huggies'e devam eder ama e, emin olun üç numara, dört numara bebek bezinden sonraki, yani çocuk bir yaşını geçtikten sonraki bebek bezlerinde hemen hemen bütün ebeveynler de daha ucuz alternatif yollar aranmaya başlar. İşte biz de bebek bezi satacaksak eğer, bir bebek bezi üreticisiysek ya da e, bir bütçemiz varsa ve Çin'de ya da Türkiye'de e, bir toptancıya ya da bir e, fason üreticiye veya bir fabrikaya kendi marka bebek bezlerimizi ürettirmek istiyorsak, dolayısıyla bizim burada tercihimiz her zaman üç numara, dört numara, beş numara büyük bebek bezlerinden yana olmalı. Bu mutlaka aklımızın bir köşesinde bulunsun derim.
E, bunu neden bu kadar emin konuşuyorum? Hem bildiğim için, yani genel e, piyasa gözlemim olduğu için, hem de geçmişte bebek bezleriyle çalıştığımız müşteriye yapmış olduğumuz, yapmış olduğumuz bir analizden dolayı e, bu konuda bu kadar emin konuşuyorum. Şimdi biliyorsunuz ben Birlikte Satalım projemizde, yani bu e, müşterilerimize hizmet verdiğimiz, bizim de birlikte satalım nokta com üzerinden e, beraber çalışmak isteyen müşterilerimize özel e, birçok içerik hazırlıyorum, birçok video hazırlıyorum. E, bunun yanı sıra bu videoları aslında bizimle çalışmayan e, ve benzer işleri kendi başına yapmak isteyen insanlar için de bu videolarla da onlara destek olmaya çalışıyorum. Ve her videoda e, farklı bir yöntemden bahsediyorum. Mesela bir önceki videoda e, tamamen optimizasyona odaklanmıştım. Anahtar, anahtar kelimeye odaklanmıştım. Keza bir öncekinde daha farklı bir konuya odaklanmıştım. Burada da şimdi e, ürünümüzü nerede yaptırabiliriz? Yani benim cebimde bir para var ve ben bu parayla e, bebek bezi imalatı yaptırmak istiyorum. Kendi markamı, kendi ambalajımı üret, ürettirmek istiyorum. E, bunun için en mantıklı hamle nedir? Çin'den ürün almak mı? Ambalajı nerede tasarlatabilirim? Kendi markamı nasıl oluşturabilirim? Bunlar üzerine biraz yoğunlaşacağım. Optimizasyon yapmayacağım bugün. E, optimizasyonlar konusunda nasıl ilerlediğimizi merak edenler varsa e, yine bu Birlikte Satalım projesiyle alakalı geçmiş videoları zaten izleyebilirler. Şimdi hemen başlıyorum. Bebek bezinin İngilizcesini, diapers'ı Amazon'a yazdığımda dediğim gibi birçok sonuç çıktı. Şimdi bu sonuçlarla ilgilenmiyorum. Ben bütün optimizasyonlarımı yaptım, her şeyi yaptım, anahtar kelimelerimi buldum. Evet, bebek bezi satabilirim dedim ve orta, orta rekabetli kelimelerle mücadele edebileceğime inandım. üç numara, dört numara, beş numara bezlerle Amazon piyasasına girmek istiyorum ve burada bebek bezi satmak istiyorum. Şimdi burada ilk gözüme çarpan, dikkat, dikkatimi çeken detay nedir? Bakın diapers yazdığım zaman Amazon'a buradaki dört bin tane arama sonucunu bulması Amazon. Şimdi normalde eğer e, tabii ki Amazon tüm arama sonuçlarını göstermiyor bu arada. Hani e, belli bir e, kritere uyan sonuçları gösteriyor. Katalogdaki tüm ürünleri göstermiyor. Yani diapers anahtar kelimesinde listelenmiş on bin tane ürün varsa ve dört bin tanesi bu kritere uyuyorsa hem katalog kurallarından dolayı, belli bir sayı limitinden dolayı, hem de e, diğer kurallardan dolayı dört bin tane sonucu bana burada gösteriyor. Ama çok popüler işte diş macunu gibi ya da ne bileyim işte tişört gibi, kadın elbise gibi kelimelerde buraların on bin, yirmi bin gibi arama sonuçlarına çıktığını görürsünüz. Şimdi diapers'ta dört bin tane çıkması demek aslında şu demek, burada çok fazla ürün listeleyen satıcı yok. Yani çok fazla ürün listeleyen satıcı olmadığı için ve burayı Prima gibi, Huggies gibi büyük markalar ambargo koyduğu için, yani artık onların tekelinde bir satış olduğu için aslında burada yapacağınız analizlerin de buradaki re-, re-, rekabet edeceğiniz rakip sayısında çok bir ehemmiyeti yok. Dolayısıyla sizin burada yaratacağınız fark aslında ürününüzle alakalı bir fark olacak ve kaliteli bir ürün ürettirmeden yana olacak. Şimdi bunun için de biz ne yapıyoruz? Giriyoruz alibaba nokta com.
E, Alibaba nokta com'a e, arama bölümüne Private Label Diapers yazıyoruz. Arattırıyoruz. Arattırdıktan sonra karşımıza birçok marka çıkıyor. Şimdi bunların e, yani üretici çıkıyor. Bu üreticileri şimdi tek tek incelemeyeceğim ama e, burada bizim için önemli olan kriter, kıstas nedir? Kaliteli bir ürün ürettirmek ve üç numara, dört numara, beş numara bebek bezleri ürettirmek. Ben bir tane rastgele bir tanesine gireceğim. Daha önce bu üreticiyle hiç konuşmadım bu arada. Tamamen e, aslında sistemi size anlatmak amacıyla spontane bakıyorum bu işe. E, bu üretici işte bebek bezini kendi markanızla üretebileceğinizi, yani sizin markanızı üzerine basabileceğini burada belirtmiş. E, burada işte free sample, yani ücretsiz e, numune de gö- gönderebileceğini söylemiş. E, işte Sunny Cotton Baby Diaper demiş. Baby Diapers in Bales demiş. Yani birçok seçenek sunmuş. E, kilot bezler sunmuş. Mesela kilot bezlerin olduğunu söylemiş. E, hatta bezlerin üzerine yine sizin logonuzu, sizin markanızı da basabileceğini burada e, göstermişler. E şimdi fiyatları, bedenleri zaten burada her şey yazıyor. E, mesela yetişkin bezleri de bulunuyor. Bunların hepsi gördüğünüz gibi farklı farklı markalar gibi gözüküyor. Yani bu üretici farklı markalarla aslında size hizmet verebileceğini, yani farklı tasarımlarla farklı markalara hizmet verdiğini aslında gösteriyor. E, bakın burada her beden bebek bezini üretebildiğini zaten burada anlatmış, göstermiş, size'larından bahsetmiş. Oldukça detaylı, güzel fotoğraflamalarına sahip olan e, bir üretici. Tabii ki burada ürünün kalitesiyle alakalı e, sizin tabii ki uzmanlığınız e, gerekmiyor ama en azından belli başlı şeyleri bilmeniz gerekiyor, araştırmanız gerekiyor. Bunu nasıl yaparsınız? Amazon'a diapers yazdığınız zaman e, biraz daha ileriki sayfalara gidersiniz. Yani Prima ve Huggies gibi büyük markaların e, haricindeki diğer markaların ürünlerine bakarsınız. Örnek veriyorum, Lowe's diye bir marka mesela. Şuna girelim. Buna girdikten sonra dokuz tane rating almış, müşteri yorumu almış. Tabii ki çok büyük bir e, detay yapamayacağız. dokuz rating çok azdır. Olumsuz yorumları okuruz. Mesela burada olumsuz yorum ben bulamadım. Biraz geri gideyim, başka bir marka bulayım ve onun olumsuz yorumlarına bakayım. Mesela ne olabilir? Evet, şu The Honest Company diye bir firmanın e, bebek bezi. Evet. dört yüz doksan tane ratingi var. Tıklıyorum. Bir yıldızlı yorumlarını şöyle bir okuyorum. Şimdi burada müşterilerin yaptığı yorumlar çok önemli. Yani ortak bir olumsuz yorum havuzu oluşturmalısınız kendinize. Yani burada siz e, ürünlerle alakalı, yani bebek bezi marka, bebek bezi, bezleriyle alakalı bütün olumsuz yorumları bir Excel'de ana başlıklar halinde çok kısa kısa toplamanız lazım. Örnek veriyorum, işte e, emiciliği yok ya da e, ürünün e, çabuk yıpranmış olması veya bebeğin kendini huzursuz hissediyor olması. E, yani birçok konu, birçok olumsuz detayı tek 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 Excel'e yazmanız gerekiyor ve kendinize ortak ana birkaç tane olumsuz konu belirlemeniz gerekiyor. Daha sonra Bu üreticiye gideceksiniz. Diyeceksiniz ki mesela diyelim ki bebek bezinin içerisinde pamuk olması diyelim ki rahatsız edici bir özellik. Atıyorum şu an tamamen. Ee, siz dersiniz ki ya ben pamuk istemiyorum. Ben işte şöyle bir malzemeden üretilmesini istiyorum. Ya da işte e, insanlar genelde bebek bezleriyle alakalı kenar bantlarının cildine zarar verdiğinden bahsediyorlar. Ben kenar bantlarının dolayısıyla e, cilde zarar vermeyen, işte cilde, e, işte belinde, çocuğun belinde mesela kızarıklık, tahriş e, ya da alerji oluşturmayan bir madde kullanılmasını istiyorum. Ya da bunu araştırabilirsiniz. E, farklı farklı işte birçok madde var. Gerçi bu üreticiyle mesela şu contact supplier bölümünden üreticiyle iletişim kurduğunuz zaman siz üreticiye bu tüm olumsuzlukları e, ilettiğinizde kendisi size alternatif çözümler mutlaka üretecektir. Yani sizin bilinçli bir e, satıcı olduğunuzu bilecek öncelikle ve sizin e, bu olumsuzluklara karşı alınması gereken tedbirlerinizle alakalı size öneriler sunacaktır. Bu sunmuş oldukları öneriler karşısında siz en iyi bebek bezini, daha doğrusu insanların olumsuz yorum yazdığı konulara odaklandığınız için e, en iyi bebek bezini üretmiş olacaksınız. Yani tabii ki herkesi yüzde yüz memnun edemezsiniz ama büyük bir çoğunluğu memnun edersiniz. Ve buradaki olumsuz yorumlarla, yani Amazon tarafındaki insanların yazmış olduğu olumsuz yorumları e, ürününüzün tanıtım mesajlarında kullanırsınız. Örnek veriyorum, dediğim gibi işte yan bantları bebeğin cildine zarar vermez. İşte sıvıyı üz-, e, üzerinde on iki saat hapseder, atıyorum tamamen. Yani bunun gibi detayları ürün açıklamalarında, ürün detay sayfalarında yer verirsiniz ve dolayısıyla bunu okuyan müşteri daha önce olumsuz yorum okuduğu listelerdeki, e, durumların sizde olumluya dönüştüğünü gördüğü zaman sizi tercih etme, e, eğilimine geçecektir. Ama tabii ki siz yazdıklarınızla, yani burada, burada reklam ettiğiniz metinlerle muhakkak, e, sunduğunuz ürünün aynı özelliklerde olmuş olmasına dikkat etmeniz lazım. Yani burada müşteriyi, e, kandırmamak gerekiyor, yanlış bilgi vermemek gerekiyor. Bu çok önemli bir detay. Şimdi biz bunu yaptık, gittik üreticiyle konuştuk, ürünümüzü ürettirmek aşamasına başladık. Ee, sıra nere, neye geliyor? Biz private label, yani özel kendi bir markamızı yaratacağız. Bizim bir marka belirlememiz gerekiyor. Şimdi marka tescili nasıl yapılır? Ee, bunları bilmiyorsanız yine benim kanalda aratırsınız. Orada marka tescili nasıl yapıldığına dair, e, video var. O videoyu izleyin. Markanızı Türkiye'de veya Amerika'da tescil ettirin. E, ki ben iki yerde de, yani hem Türkiye'de hem Amerika'da tescil ettirmenizi öneririm. Daha sonra sizin bir ambalaj yaptırmanız gerekiyor. Şimdi bu ambalaj tasarımını bu üreticiler evet yapabiliyor. Siz logonuzu yolluyorsunuz. Size alternatif tasarımlar sunabiliyor. Bakın işte size şu tasarımları öneriyoruz gibi gelebiliyorlar. Ama e, bununla yetinmeyin. Çünkü bu üreticiler size oluşturdukları tasarımı belki bir başka müşteriye de oluşturmuş olabilirler. Dolayısıyla sizin e, bu üreticiye yaptırmış olduğunuz tasarım özgün bir tasarım olmayabilir. Böyle bir durumla karşılaşmamak için, ki ben her zaman böyle yapıyorum. Ya kendi tasarımcınıza verin, ambalaj tasarımcısına, e, ölçü, bu ölçülere göre bana bir tasarım yap deyin. Ya da Bionluk nokta com e, ambalaj tasarımı diye bir bölüm var. Bakın burada grafik tasarım bölümünde ambalaj tasarımı diye bir bölüm var. E, Bionluk nokta com'da genellikle ajanslarda çalışan, e, insanlar freelance olarak burada ek para kazanmak amacıyla ambalaj tasarımı yaptıklarını söylüyorlar ve burada ilanlar açmışlar. Şimdi örnek veriyorum, mesela şu kişi burada, e, yapmış olduğu bir ambalajın tasarımını koymuş. Diyelim ki beğendiniz, yetenekli gördünüz bu kişiyi. Yani çok da büyük para istemiyor, seksen lira istiyor. Ki bir ambalaj tasarımı, e, bana göre seksen lirayla iki yüz üç yüz lira arasında değişir, e, değişen fiyatlardadır. En azından istediğiniz ambalajı yaptırırsınız. Yani içinize sinen bir logoyla, ki logo da yaptırmanız gerekiyor aynı kişiye ya da farklı bir kişiye, fark etmiyor. İçinize sinen bir logo tasarımıyla, e, hayal ettiğiniz renklerle tamamen size özel, e, bir şekilde ürün yaptırabilirsiniz. Burada tabii, e, ambalajı yaptırırken dikkat etmeniz gereken nokta ne? E, siz bu üreticiye, e, ambalaj tasarımıyla alakalı bir taslak tasarım istemeniz lazım. Tabii ki bu bıçak kesim paylarının falan hepsinin yer aldığı bir taslak tasarım istemeniz gerekiyor. Çünkü, e, bir takım standartlar var, gümrük mevzuatları var. Amerika'da bazı standartlar var. E, mesela bu C E sertifikası almış üretici, e, ve, e, mutlaka üreticinin adresi, üreticinin üretim yeri vesaire, e, muhakkak ambalaj üzerinde yer alması gerekiyor. Üreticinin sahip olduğu sertifika logolarıyla beraber. E, Amerika'da bazı standartlar var. Bu standartların ambalaj üzerine yer alması gerekiyor. E, bunları üreticiye sorun. E, benim ambalaj tasarım yaptır, yaptırırken nelere dikkat, dikkat etmem gerekiyor diye öğrenin. Ona göre ambalajınızı yaptırın, e, ve, e, tasarım yaptırırken de tasarımcı deyin ki bakın benim üreticim, e, bu detaylara önem veriyor. Bu detayları muhakkak tasarımda yer alması gerekiyor diye direktif verin. Tasarımınızı yaptırın. Daha sonra üreticiye yollayın. Ben bu ambalajın, yani bu tasarımın ambalajıma uygulanmasını istiyorum deyin, e, ve yaptırın. Hatta mümkünse, ki bunu mümkünse değil kesinlikle yapın, numune alın. Yani numune çok önemli. Ee, sizin çünkü istediğiniz kriterlerde ürünün üretilip üretilmemiş olması çok önemli. Çünkü siz bunu Amazon'da ilan edeceksiniz. Yani Amazon'da, e, müşteri sizin bu şekilde ürün listenize girdiğinde, ürününüzü incelediğinde, e, burada reklam ettiğiniz, e, işte müşteriye ilan ettiğiniz bazı özellikle, özelliklerden herhangi bir tanesi, özellikle şu bullet pointlerdeki ürün başlığı ve ürün fotoğraflarındaki bazı özellikler eğer, e, uymuyorsa, e, tamamen farklı bir ürün giderse müşteriye, müşteri şikayet eder, Amazon'da listenizi kapatır. O yüzden bu konuda mutlaka dikkatli olmanız gerekiyor. Burada vaat ettiğiniz, burada sunduğunuz, reklam ettiğiniz tüm detaylar, tüm özellikler, her şey muhakkak, e, birebir ürünle uyumalı. Örnek veriyorum, lateks içermez demiş, parfüm, losyon, krem, koku içermez demiş mesela bu, e, firma. Eğer sizin ürününüz lateks içeriyorsa ve siz buraya lateks içermez yazdıysanız, müşteri de, e, ürünün içerinde lateks olduğunu, e, ispat ederse Amazon'a, Amazon hem sizin hesabınızı kapatır hem de listenizi kapatır, bütün ticaretinizi bitirir. O yüzden buradaki reklam ettiğiniz özelliklerle ürününüzün birebir uyumlu olmuş olmasına çok çok dikkat etmeniz önemli, hayati önem taşıyor.
E, diğer listeleri de inceleyin, fotoğraflamaları inceleyin ve en önemli konu da zaten fotoğraflamadır. Şimdi siz ürünlerinizi Amazon deposuna yolladı, yollamadan önce muhakkak profesyonel bir fotoğraf hizmeti almanız gerekiyor. E, bunu Çin'de yapabilirsiniz çünkü çok kolay. Yani yine mesela e, Alibaba nokta com'a girin, e, mesela product photo yazın. Product Photography Service diye çıktı zaten. Bakın burada Çin'de yine e, aynı ülkede hizmet veren ürün fotoğrafçıları yer alıyor. Bunları tek tek inceleyin. E, referanslarına bakın. Eğer e, size uygun özelliklerde ise, yani istediğiniz ürün fotoğraflarını çekebilecek kapasitede olduğuna inanıyorsanız bu fotoğrafçıların, mesela e, ilan yayınlayanlar örnek fotoğraflar yayınlamışlar. Hoşunuza gittiyse ve çalışmaya karar verdiyseniz e, dersiniz ki üreticiye, e, buraya, bu firmaya işte bir tane ürünü kargola. Sonuçta aynı ülkeler, Çin içerisinde olduğu için bir gün iki gün içerisinde gidecektir o kargo. Gitsin, ürünlerinizin fotoğrafları gelsin. Daha sonra profesyonel bir şekilde, hatta yine Amazon'a uygun fotoğraf hizmetleri, yani fotoğraf çekimi verdikten sonra Amazon'a uygun aynı bu rakiplerinizde olduğu gibi mesela şu şekilde grafik tasarımlar yapabilecek, yani bu tarz işler yapabilecek birçok Çinli grafiker var. Onları da Alibaba üzerinden bulabilirsiniz. Tüm işlemlerinizi, listelerinizi profesyonel bir şekilde oluşturdunuz, ürününüzü ürettirdiniz, Amazon'a yolladınız e, ve e, hiçbir fiziki bir ürüne ellemeden bütün ticaretinizi online olarak, dijital olarak bilgisayar e, başında bitirebilirsiniz. Yani e, aslında kolay gibi gözüküyor ama tabii ki kolay değil. Yani uzun uğraşlar gerektiriyor, emek gerektiriyor. E, Bizim tabii çoklukla yaptığımız bir iş olduğu için anlatması tabii ki kolay ama uygulaması elbette zor. E, O kadar kolay değil. E, O yüzden sadece benim anlattığım önemli, altını çizdiğim detaylara e, dikkat etmeniz aslında yeterlidir başlangıç için. E, Bu şekilde Amazon'da bebek bezi satabilirsiniz. E, tabii ki bu bebek bezinin marka tescilini yaptırdınız, bebek bezini ürettirdiniz, kendi ambalajınızı, kendi ürününüzü yaptırdınız. Amazon'da nasıl satacağınızı bilmiyorsanız zaten bu videonun ana konusu olan Birlikte Satalım projesinde, yani birlikte satalım nokta com'a girdiğinizde e, bu ürünleri biz yine sizin e, ürünlerinizi alıp kendi mağazalarımızda e, kendimiz optimizasyonunu yapıp, kendimiz bütün altyapı çalışmalarını yapıp satabiliriz. E, hem siz kazanırsınız hem biz kazanmış oluruz. Bunu da değerlendirebilirsiniz. E, ama yok ben kendi başıma satmak istiyorum, kendi Amazon satıcı hesabım var, kendim bu işi e, öğrenmek istiyorum e, diyorsanız da yine o zaman Amazon satıcı hesabınızı açıp kendiniz bu ürünleri Amazon'da satabilirsiniz. Evet, e, Amazon'da bu sefer de bebek bezi e, satmış olduk. Yani en azından nasıl satacağımızı öğrenmiş olduk. Biraz fikir vermiş oldum size. Bu konuda umarım ufkunuzu açmışımdır. E, yine benzer gelecek, gelecek videolar e, hazırlanıyor. Takipte kalın diyorum. Sorularınız varsa da muhakkak yorumlar bölümüne yazın. Ben oradan size cevap veriyor olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.